Yardımcı Öğretmen kanalından herkese merhaba. Yeni bir video ile tekrardan sizlerle birlikteyiz. Sevgili öğrenciler, bugünkü ders videomuzda sizlerle birlikte 6. sınıf matematik dersi bölünebilme uygulamaları videosu çekeceğiz. Arkadaşlar, bu videomuz bölünebilme konusuyla ilgili bu seneki son videomuz. Yine soru çözümü belki yayınlayabiliriz. Bu üçüncü videomuz oluyor. İlk iki videosunda sizlere konuları anlattık, prensiplerini öğrettik, bölünebilme kuralları ile ilgili örnekler çalıştık. Bu videomuzda ise sizlere zor bölünebilme uygulamaları ile ilgili sorular çözeceğiz arkadaşlar. Oldukça güzel sorular hazırladık sizlere. Haydi başlayalım. Şimdi ilk konumuz, ilk sorumuz yine 2, 5 ve 9 ile bölünebilme ile ilgili. 5 basamaklı bir sayı var. 2, 5 ve 9 ile tam bölünebildiğine göre üçgen artı kare işleminin sonucunu bulunuz diyor. Şimdi sevgili öğrenciler, öncelikle birler basamağını halletmemiz gerekiyor. Birler basamağı 2 ile bölünebilmesi için kare hangi değerleri almalı? 0, 2, 4, 6, 8 değerlerini alması gerekiyor. Peki 5 ile bölünebilmesi için karenin ne olması lazım? 0 ya da 5 olması gerekiyor. Şimdi baktığımız zaman o halde şimdi kareyi belirleyenler kareyi ne yaptı? Her ikisinde de ortak ne var arkadaşlar? Yalnızca 0 var. Bakın hatta kare için aldım. Kare eşittir 0 oldu. Çok zor gibi görünüyor aslında ama oldukça kolay. Nereden başlayacağınızı iyi bilmeniz lazım. Bir kere birler basamağıyla ilgili bir kural veriyorsa sizlere öncelikle oradan başlamanızı size tavsiye ederim sevgili öğrenciler. Kareyi bulduktan sonrası artık çok kolay olacak. 9 ile kalansız bölünebilme kuralı neydi? Rakamların toplamı 9'un katı mı değil mi ona bakacağız. Şimdi üçgen artı 7 artı 7 artı 2 artı artık kareyi biliyorum. Ne dedik kareye? 0 dedik. Buna bakacağız. Eşittir kaç olduğuna bakacağız. Üçgen artı 14, 16. Bunun 9'un katı olmasını istiyorum. 9K yazalım. 9'un katı anlamına gelen. 9'un katı olmasını istiyorum. Şimdi 9'un katlarını şöyle düşünelim. 9 var, 18 var, 27 var, 36, 45 diye gidiyor.
Bir kere benim sayım 16. 16'ya bir şey daha eklersem 16'dan daha büyük bir şey olacak değil mi? Yani 16'dan sonra 9'un katına bakmam gerekiyor. Ne var 16'dan hemen sonra? 18 var. 18 sayısı için üçgene kaç eklememiz gerekiyor? Hepinizin 2 dediğini duyar gibiyim. 2 ekleyeceğiz. Peki 1 9 daha eklersem rakamların dışına çıkar mıyım? Evet, 2'ye 9 daha eklersem 11 olur. 11 bir rakam değildir. Ama üçgen bir rakam olması gerekiyor. Tek bir basamağı var çünkü. Dolayısıyla sadece 2 değerini alır. Şimdi son sorumuz artık. Onu da kırmızı kalemle yapalım. Üçgen artı kare işlemini istiyor bizden. Kareyi biz ne bulduk? 0 bulduk. Üçgeni de 2 bulduk. Eşittir cevabımız 2 oldu. Bir diğer sorumuza geçiyorum sevgili öğrenciler. Hangisi 4 ile tam bölünebildiği halde 9'a tam bölünemez diyor. Hemen bakalım. 4 ile bölünebilme kuralı son iki basamağı 0 0 olabilir. 4'ün katı olabilir. Yine 36 bakın aynısı. 48. Bunların hepsi 4 ile tam bölünüyor. Birinci kuralı hepsi sağladı. İkinci kuralda ne istiyor bizden? 9'a tam bölünüp bölünemediğini soruyor. Bu sayımız zaten 909'un direkt katı. Hiç yapmamıza bile gerek yok. Bu 9'a tam bölündü. Birine bölünüp birine bölünmemesini istiyordu bizde soruda. Ama burada her ikisi de bölündüğü için olmadı. Bakıyoruz 9, 18. 18 yine 9'un katıdır. Rakamlarını topladık. Yine 9'a tam bölündü. Buraya bakalım. 6, 3 daha 9, 8 daha 17. 17 9'un katı değil. O yüzden 9'a tam bölünmedi. Yine son soruya bakalım. 6, 4 daha 10, 8 daha 18. 18 de yine 9'a tam bölünür. 9'un katıdır. Dolayısıyla doğru yanıtımız artık B seçeneği oldu. Hemen geçiyorum sevgili öğrenciler ilk sayfayı. İkinci sayfamızda yine güzel iki tane sorumuz var. Ali arkadaşı Kerem'e 4 basamaklı bir sayının son rakamını söylüyor. Kerem'den aşağıdaki soruları cevaplamasını istiyor. Yani sadece biz sayımızın neyini biliyoruz? Son basamağını biliyoruz. Rastgele bir sayı yazarak da bu soruyu yapabilirsiniz. Hangilerini cevaplayamaz? 5 ile tam bölünebilir mi? Arkadaşlar 5 ile bölünebilme kuralında biz nereye bakıyorduk? Sayının birler basamağına bakıyorduk. O zaman bu soruyu cevaplayabilir Kerem.
Sayı 2 ile tam bölünebilir mi? 2 ile bölünebilme kuralları yine birler basamağının 0, 2, 4, 6, 8 olmasını istiyorduk. Bu yönüyle yine bu soruyu cevaplayabilir. 9 ile tam bölünebilir mi? Evet. 9 ile tam bölünüp bölünemediğini bilmek için bizim diğer basamakları da bilmemiz, diğer sayıları da bilmemiz gerekiyor ve toplamının 9'un katı olup olmadığını bilmemiz gerekiyor. Bu yönüyle bu soruyu cevaplayamaz. 10 ile tam bölünür mü? Birler basamağı 0 olup olmadığına bakacağız. Bu yönüyle bu soruyu da cevaplayabilir. Ya bölünür der ya da bölünmez der. Sonuçta bölünmez demesi de soruyu cevaplamış anlamına gelir. Dolayısıyla doğru yanıtımız C seçeneği olacaktı. 3 basamaklı üçgen, kare, daire bir sayıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Daire 0 ise sayı 10'a tam bölünür diyor. Evet, birler basamağı 0 ise sayımız 10'a tam bölünür. Üçgen, kare ve dairenin toplamı 3'ün tam katı ise 3'e bölünür. Evet, 3 ile bölünebilme kuralını anlatmış burada. Bu sorumuz da doğrudur. Kare 4, daire 8 ise şurası 4, şurası 8 ise sayı 4'e tam bölünür diyor. Evet, 48 4'ün katıdır. Hemen 4'e bölelim hatta. Kalansız bölünebildiğini siz de görüyorsunuz. Dolayısıyla 4'e bölünür. Daire 0 veya 5 ise, 5 veya 0 ise sayı 10'a tam bölünür diye söylemiş. Şimdi bakalım 0 ile 10 ile bölünebilme kuralı neydi? Sadece 0 olduğunda oluyordu. Peki 5 ile 5 yazarsa sayımız 10'a bölünür mü? Bölünmez. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacak. D seçeneği tam doğru bir seçenek değildir. Buna ne dese doğru olurdu? Şuraya 5'e tam bölünür deseydi doğru olurdu. 5 ile bölünebilme kuralını anlatmış. Geçiyoruz bir diğer sayfamıza. Sevgili öğrenciler, bu bizim son sayfamız olacak. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Aynı zamanda size çok güzel yazılar hazırlıyoruz. Yine sizin istekleriniz olursa mutlaka yorumlarda belirtin. Ekibim, arkadaşlarım ve bizler bunları okuyor ve sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda Instagram'da bilgi yarışmaları ve anne babalarınıza yönelik veli etkinlikleri yapıyoruz. Onları da ailenize bildirmeyi unutmayınız. Evet, devam edelim sevgili öğrenciler.
Kaç tanesi her zaman doğrudur diyor. Güzel bir soruyla yine devam ediyoruz. 4 ile tam bölünebilen bir sayı 2'ye de tam bölünür. Deneyin arkadaşlar. Denemeseniz de bilebilirsiniz ama mesela 24 4'e tam bölünür, 2'ye de bölünür. 48 4'e tam bölünür, 2'ye de bölünür. Çok uzağa gitmeye gerek yok. 8 4'e tam bölünür, 2'ye de bölünür. İstiyorsanız daha daha yukarıya gidin. 104 4'e tam bölünür, 2'ye de bölünür. Dolayısıyla arkadaşlar 4'e tam bölünen her sayı 2'ye de bölünür. Zaten 2'nin bir katı değil mi 4? Evet. Sayı 4'e bölünürse 2'ye zaten bölünür. Buradan da karşınıza aklınıza gelebilir. Bakın 3 ile tam bölünebilen her sayı 6 ile tam bölünür diyor. Zaten hatırlayacak olursanız 6'nın bölünebilme kuralı neydi? Hem 2'ye hem 3'e tam bölünebilme kuralı vardı. Zaten 3'e tam bölünebilen her sayı 6'ya da tam bölünür. Pardon, özür dilerim. Tam tersinden söylemiş. 3'e tam bölünebilen her sayı 6'ya tam bölünmez. Bakın 6'ya tam bölünen her sayı 3'e tam bölünebilir. Tersten söylerse yanlış olur. Bakın şimdi dikkatlice dinleyin. Mesela 3'e tam bölünebilen bir sayı söyleyelim. 9. 9 3'e tam bölünür. Ama 6'ya tam bölünür mü? Hayır. 12 3'e tam bölünür. 6'ya da bölünür. Ama her zaman doğrudur diyor. Her zaman doğru olup olmadığını söylüyorsa ben buna çarpı koyarım sevgili öğrenciler. Dolayısıyla bu yanlış bir ifade oldu. Ya da her zaman doğru olmayan bir ifade oldu. 9 ile tam bölünebilen her sayı 3 ile tam bölünür. İşte bu kez doğru oldu. Bakın başa büyüğü yazması gerekiyor. Burada okuduğunu anlama becerisi de çok önemli. Az kalsın ben de yanlış yapıyordum. Dolayısıyla dikkatli bir şekilde okumanızı tavsiye ediyorum sevgili öğrenciler. 9 ile tam bölünebilen her sayı 3 ile de tam bölünür demiş. Deneyelim arkadaşlar. Mesela 9'un katı 9. 9 3'e tam bölünür mü? Bölünür. 18 rakamları toplamı yine 3'ün katı. 27 bakın yine 36, 999 hiç fark etmez. Hepsi aynı zamanda 3'e de tam bölünüyor. Dolayısıyla bu cevabımız da doğru. Zaten 3'ün bir katı. Bakın burada tam tersini söylediği için yanlış oluyor. 10 ile tam bölünebilen her sayı 5 ile de tam bölünür. Deneyelim. 50 5'e bölünür. Çünkü birler basamağı 0'dır. Zaten 10 ile bölünebilen sayı ne olur? Birler basamağı 0 olur. 5 ile tam bölünebilen de neydi? 0 veya 5'ti. Zaten 10 ile bölünebilen her sayının sonunda 0 olacak. 0 olunca o sayı 5'e de tam bölünür. Dolayısıyla bu ifademiz de doğru olacak ve cevabımız 3 seçeneği olacak. Dikkat edeceğiniz nokta şu. 1. Başta büyük sayıyı mı söylemiş? Cümlenin nasıl geldiği çok önemli. İkincisi de birbirinin katı mı değil mi ona bakın. Veya en garanti yöntem deneyin arkadaşlar. Bir 4-5 tanesini deneyince daha iyi sonuçlara ulaşabilirsiniz. Gelelim son sorumuza. Güzel bir soruyla sizlere veda edeceğiz. Arkadaşlar şimdi burada 2, 3, 4 ve 6 ile bölünebilme kuralını karışık bir şekilde vermiş. 2'ye tam bölünebilen pulları yeşile, 3'e sarıya, 4'e bölünenleri kırmızıya, 6'ya bölünenleri mavi pula yerleştiriniz diyor. Bir kere en fazla pul kullanılan sayıda kaç farklı renk pul vardır diye sormuş. Bizim bu 4 tane pulu da koyabileceğimiz bir sayı var mı? Mantığını yürütürseniz tek tek yapmak zorunda kalmazsınız. Öğretmenim ben tek tek yapmak istiyorum. Yapabilirsin. Hiçbir problem yok. Sadece belki 2 ya da 3 dakikanı alır. Ama bu işin kolay bir yolu var. Sayı 2'ye ve 3'e tam bölünebiliyorsa 6'ya zaten tam bölünmez mi? Ya da diğer bir ifadeyle 6'ya tam bölünüyorsa 2'ye ve 3'e zaten bölünür. Yani 6'ya bölünebilen sayıları hemen bir mavi pula yerleştirelim. Mavi kalemi getirmeyi unutmuşuz. Mesela şöyle halka için alalım. 6, 12, 18, 24, 30, 36. Bu sayılar 6'ya tam bölünüyor. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Yani bunların üzerine 3 tane pul var şu anda. Bize ne istiyor? En fazla pul olan rakamları istiyor ve kaç farklı renk pul olduğunu soruyor. 4'e tam bölünebilmesi için ne olacak? Son iki basamağın 4'ün katı olacak diyor. 12, 24 ve 36. İşte bu sayıların üzerinde kaç tane pul varmış? 4 tane pul varmış. Neyi soruyor bize? Sayısını mı soruyor? Kaç tane pul olduğunu mu soruyor? En fazla pul kullanılan sayıda kaç farklı renk pul vardır diye soruyor. Dolayısıyla cevabımız 4 olacak. 4 pul olan kaç tane sayı vardır diye sorsaydı cevabımız 3 olacaktı sevgili öğrenciler. Evet sevgili öğrenciler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi takip etmeyi, abone olmayı, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sınavlarınızda da başarılar dileriz sevgili öğrenciler. Görüşmek üzere.